Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, videoma e, like atmayı, yorum yapmayı, e, desteklerinizi esirgememeyi istiyorum. Lütfen bunları unutmayın canlarım. Ben şimdi e, Tokat yöresine ait e, tarhana çorbası yapacağım. Tarhana çorbamızı e, ben akşamdan ısladım. Tarhanamızı şöyle. Bakın arkadaşlar, şunu şöyle akşamdan ısladım. Güzelce kaç tane ısladım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ıslamışım. Bak gördünüz mü canım? Bunları e, yazın yoğurtla, yarmayla, açlık diyorlar burada, onlarla yapı-, yapıyorlar. Bunu şimdi güzelce tenceremize koyacağım, pişireceğim. Aynı şey gibi, e, yayla çorbası gibi oluyor arkadaşlar. Aynı bildiğiniz yayla çorbası yani. Şöyle tenceremize aktarıyoruz. Ondan sonra azıcık dibinde kalmasın. Şöyle. Bakın gördünüz mü canlarım? Böyle oluyor işte. Ee, sizler neler yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Aşama aşama şimdi bu çorbamızı beraber yapacağız. Demliğimizle suyumuzu da koyarım. Sıcak su lazım olacak. Evet. Aslında arkadaşlar e, burada genellikle e, böyle direkt hani ayranla yapıyorlar ya yazın. E, direkt şey yapıyorlar. Hiç yoğurt koymadan e, böyle pişiriyorlar. Ama ben e, yoğurt ilave ediyorum. Yoğurt e, biraz daha güzel yapıyor. Allah nasip ederse ben yoğurt yapacağım. Bunu şimdi e, çatalla ezeceğim. Şunları şöyle çatalla ezeceğim. Çatalımı şöyle. Aynı patates ezer gibi ezeceğim. Yapabilirsin. Böyle.
Bakın arkadaşlar, böyle ezdim, ufattım bunu. Şimdi yoğurt ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, yoğurdu da ilave ettim içerisine böyle. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Ben yoğurt ilave ediyorum. Onlar pek ilave etmiyorlar ama tabii biz Sivaslıyız. <laughs> Onlar Tokatlı. Tokat Turhal burası arkadaşlar. Yeni gelen e, videoma tesadüfen uğrayıp uğramış olan arkadaşlarım, canlarım, Tokat Turhal'dayız biz. Ee, buna şimdi bir de e, ama o kaynadıktan sonra koyayım. Nohut da koyuyoruz arkadaşlar biz bu çorbaya. Nohutumuzu kaynadıktan sonra koyacağım. Şimdi kaynayana kadar aynı şey gibi, siz söyleyin. Yayla çorbası gibi karıştır, karıştıracağım. Yayla çorbası gibi bir yemek kaşığı da un koyacağım arkadaşlar. Benim kızım omlet yapa yapa unumuzu bitirmiş. Bir yemek kaşığı kadar da un koyduk. Şimdi e, bu kendisini kaynatana kadar karıştırmam gerekiyor. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Ne iş görüyorsunuz? E, bizi nerelerden takip ediyorsunuz? Videomu e, baştan sona kadar izlemeyi unutmayın canlarım. Video, abone olmayı isteyenler üye olabilirler, destek verebilirler videoma. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın, olur mu canlarım? Yani bir kış çorbası diyelim buna. <laughs> Vallahi tarhana diyorlar burada. Ee, tarhana bizim orada sebzeyle yapılıyor daha çok Sivas'ta. Ee, ben burada gördüm bunu, pek biz bilmiyoruz. Yani yayla, yani bir şey, şey yayla çorbası. Ee, ama açlık diyorlar. Yarma böyle e, normal e, yarı kırık yarmadan yapıyorlar. Güneşte kurutuyorlar bunu.
Kaynatıyorlar. E, yoğurtla beraber karıştırıyorlar, kaynatıyorlar. Yarmayı koyuyorlar, katılaşıyor. Ondan sonra da işte gösterdiğim gibi böyle yuvarlak yuvarlak yapıyorlar. Böyle sedirleri var köyde. Sedirlerin üstüne koyuyorlar. Orada e, havanın çok güneşli olacağı bir zaman bazen böyle e, gidiyoruz hani yarma kurutanlara e, <laughs> mahsus şey diyorlar, yağmurlu olsun yarman diyorlar yani. Takım ay yapmayın etmeyin yağmurlu olsun demeyin diyorlar. Yağmurlu olsun derseniz yağar, kurutamam yarmam kötü olur diyorlar. Ondan sonra işte tarhana. Ondan sonra onu öyle güzelce kurutuyorlar. Şey gibi oluyor, taş gibi oluyor. Ben onu da balkonda vardı. Göknur bana getirse aslında şimdi. Balkonda bir kuru halini getirsene kızım. Kuru hali var balkonda. Masanın üstüne bir bak ya şeyi tarhananın. Gösterelim arkadaşlara. Nasıl kuruduğunu görsünler. Getirebilir misin? Bir bak bakayım poşetin içinde şöyle yuvarlak. Belki benim kızım da bilmez ya, <laughs> tarhana nedir diye. Ama o çok zeki bir kız, bilebilir. Bu aralar hiç size selam da vermiyor benim kızım. Okula gidiyor ya, okul telaşı çok var. Arkadaşlar sizlerden destek bekliyorum. Getir kızım. Aç poşeti aşkım. Sana zahmet. Arkadaşlara gösterelim. Kuru halinde. Dur, dur kızım şöyle. Şöyle bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Çıt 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 ediyor. Akşamdan ıslıyorum bakın görüyor musun? Çıt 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 ediyor. Tahta gibi vallahi öyle bir kurumuş ki. Şöyle gördünüz mü bakın. Bakın böyle ayranla yapıyorlar. Bir taraftan da bunu karıştırmam lazım. Yoğurt koydum ya kesilebilir. Böyle işte canlarım. Böyle bundan e, altı adet ısladım akşam ben. Akşamdan ıslıyoruz. Ondan sonra işte e, sabah da kalkıyoruz. Çorba yapıyoruz. Ondan sonra sarımsak da ezip koyuyorum. Çok güzel oluyor. Aşkım kapıyı kapatmadın kızım. Kapıyı kapat kurban olayım. Orada bir tane de sarımsak getir camın önünde. Sonra şimdi biraz da sarımsak ezip koyacağım. Çok güzel oluyor. Sarımsağını bol koyuyorum ben. Şimdi bu kaynamaya başladığı zaman bunu kaynardan şey yapıyorum. E, altını kısıyorum. Bu kendi kendine pişiyor yani. Sadece kaynayana kadar e, şey yapıyorum. Karıştırıyorum.
Sizlerin de yöresine ait özel bir çorba e, yazdan hazırladığınız. Biz mesela tarhana deyince benim aklıma toz tarhana geliyor. Yani bizim e, yöremize ait sebzeden yapılan o var yani, onu biliyorduk biz. <laughs> Biz Sivaslıyız. <laughs> Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez zoruma. Burada hava çok soğuk arkadaşlar. Kar falan yağıyor ama bir e, çok büyük bir soğuk var. Akşam eksi altıydı dereceydi dışarısı. Evlerin içi de soğuk oluyor yani ister istemez e, şey olunca, dışarısı soğuk olunca vallahi bilmiyorum, petekleri yakıyoruz artık gece gündüz. Hayırlısı Allah'tan. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Sizler de yazın bana. Videomu izleyin. Ee, emeklerimin karşılığını alayım. Destek olun. Yanımda olun. Tam yirmi bine yakın abonem var. Abonelerim, buradan sizlere sesleniyorum. Lütfen duyarlı olalım. Sizlere e, şey gelince, bildirim gelince lütfen videoma bir takılın. İzleyin. Ondan sonra e, tıklayın videomu. Canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Siz benim takipçilerimsiniz. Kaynamaya az kaldı, gördünüz mü canlarım? Bu bir kaynarsa gerisi kolay. Şimdi ben e, normalde nohutu akşamdan ıslıyorum. Sabah haşlıyorum. Bolcana, çokçana difrize koyuyorum. Orada poşet poşet yapıyorum. <laughs> Şöyle birer avuç birer avuç işte. Yani bir su bardağı bir su bardağı diyebilirim. Ondan hem pilavlara kullanıyorum hem böyle çorbalarıma kullanıyorum. Pek nohut yemeğe pek yemiyorlar bizimkiler de. Ama böyle çorbalara, yani bu çorbayı biz genelde haftada bir defa yaparız. Belki Tokatlı varsa aramızda bilenler bilir. Bilmeyenler de bilmeyebilir belki. İşte böyle canlarım. Sarımsağını doğrayacağım, ezeceğim.
Çok uzun olunca da kimse izlemiyor. Çok da uzun yapmak istemiyorum. Evet, suyumuz da kaynadı. Bu da, bu da tık tık etmeye başladı. Yavaş yavaş tık tık ediyor. Kaynadı, gördünüz mü canlarım? Şöyle göstereyim. Bakın, görüyor musunuz? Kaynıyor yani. Şimdi bunu suyunu ilave edeceğim. Şöyle. Evet. Kaynamış su olursa daha işimiz kolay olur. Yani yoğurt koyduk ya, yoğurdun e, sık karıştırmamız gerekiyor ki yoğurdu kestirmeyelim. Kestirirsek çökelek gibi olur yani. Peynir gibi kesik kesik olur. E, karıştırmayı güzel yapmamız lazım. Evet. Şimdi azıcık içme suyunu da koyacağım. Onun için şey yapmam lazım. İçme suyunda çay demleyeceğim. Çayımızı da demleyelim. Şöyle bunu gene tekrar koyalım böyle. Evet. Şimdi kepçeyi çıkarabiliriz. Aa, kepçesi şey. İçerisine kepçeyi koyarsak kepçe rahat olur. Evet, güzel güzel kaynasın bu arkadaşlar. Şimdi nohutunu ilave edeceğim. <coughs> Nohutunu getirelim, ilave edelim. Bakın arkadaşlar, ben böyle böyle poşetlere koyuyorum. Hatta iki poşete iki poşete koyuyorum. Bakın buradakini harcamışım herhalde. Bakın açıldılar. Gördünüz mü? Şimdi bunu da içine ilave edeceğim. Zaten haşlanmış nohut. Nohutunu da güzel ilave ettim. Oh mis mis, vallahi mis. Gerçekten mis. Arkadaşlarım. Sipariş verirseniz, merak ederseniz eğer, isterseniz sipariş üzerine gönderebilirim herkese tarhanayı. Biz de deneyelim yapalım derseniz. Şimdi sarımsak getireceğim. Benim kızım bu kapıyı da açık bıraktı.
Evet. Çorbamız, çayımız kaynayıversin. Bunlar da benim güzel küçük kuzucuklarım. Ablaları bakın, gördünüz mü? Çok tatlılar. Evet, sarımsaklarımızı da alalım. Şöyle. Şu yeterli. Şöyle göstereyim. Küçük bir tane varmış burada. Bu yeterli. Dışarılarda da kar. Görüyor musunuz canlarım? Az. Yani aslında çok kar yağmadı. Keşke çok kar yağsaydı. Daha da e, iyi olurdu. Çünkü kar yağınca havanın biraz daha soğuğu diniyor. Bu da büyük kızım benim arkadaşlar. Gördünüz mü benim büyük kızımı da? Evet, bu da büyük kızım benim. Bir maşallah dersiniz artık benim çiçeklerime. Bunlar da yeni yeni büyüyorlar da ablaları. Yeni yeni büyüyecekler. Evet arkadaşlar, sarımsaklarımı soydum. İçine birazcık da tuz attım. Şimdi bunları ezip çorbanın içine ilave edeceğim. Güzel bir şekilde ezdim arkadaşlar. Şimdi ilave ediyorum. Evet canlarım, şimdi biraz ayçiçek yağı ilave edeceğim. Biraz da tereyağı. Tereyağımız nerede? Nerede? Evet. Tereyağı da ilave edeceğim şimdi. Bilenler varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Biz de biliyoruz bu çorbayı yapıyoruz ya da köyde anneleri falan yapıp gönderenler varsa böyle tarhanalardan bana yazın. Bekliyorum yazmanızı. Evet, şöyle yağımızı eriteceğiz. Nane ilave edeceğiz. Tamam. Bunun altını da yakalım. Bu da bazen takıntı yapıyor. Niye yaparsa ben bilmiyorum. Heh, şöyle. Heh, şöyle. Heh. Düzeldi. Düzeldi, düzeldi. Bunu da küçük göze alalım. Evet. Güzelce neme yağımız da erisin. Canlarım. Sarımsaklarımızın şeyini de atalım, çöpünü de. Evet canlarım, yağımız da eriyor. Yağımız erisin. Nane ilave edeceğiz. Nane de kendi bahçemizde kuruttuğumuz naneden. Çorbamız da burada canlarım. Bakın görüyor musunuz?
Hı. Burada da kızımız var. Evet, bayağı da eridi, nanemizi de ilave edelim şimdi. Çok da yakmayalım. Ben yağın çok yanmasından yana değilim canlarım. Bakın şimdi şöyle. Kendi bahçemizin nanesi. Evet. Hı. Şimdi bunu çorbamıza ilave edeceğiz. Bunu kapatalım. Hı. Altını kapatalım. Hı. Kaşığımızı koyalım şöyle. Evet. Sarımsak. Ondan sonra nohut, yarma, yoğurt, organik nanemiz, tereyağımızla güzel yaptık çorbamızı canlarım. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın, olur mu canlarım? Evet canlarım.